Ay, dekorasyonu çok şirin gözüküyor dışarıdan.
Ha, yeni açıldı burası. Çok güzel Japon yemekleri varmış. Bir de böyle yere mindere falan oturup yiyormuşsun.
Ay, bizim aile gibi. Değil hiç. Çünkü biz hep uzun şöyle masalarında yerdik. O açıdan egzotik geldi kulağa.
Buyurun efendim, size bir şey ikram edelim biz.
Yok canım sağ ol. Biz zaten bu hafta bir akşam gelip yiyeceğiz. Sushi seversin değil mi Zerrin?
Balık değil mi? Biliyorum. <laughs> Yanında kırmızı soğan olursa neden olmasın. Bilirsin kırmızı soğan balığı <laughs> rengidir diyorlar. Tokyo'da.
Sen hala terlemiyor musun ya? Hava bayağı sıcak bugün.
Yo, yelpazem var. Şu an Bülent Hanım'ın kürk yelpaze kombininin sebebini anladım biliyor musun? Birbirini dengeliyor.
Emir'cim kapı gibi villam var. O yapılıyor. Sen o zamana kadar oturursun bu evde, sonra ben kendi kiracımı koyarım. Açılay zaten şikayet ediyor küçük diye. Başka bir ev bulur. Parası pulu var.
Bora ve Deniz?
Onlara da Kızılay baksın artık. Ne yapalım?
Ah, onlar benim arkadaşlarım Nur Hayat. Bu paraya ev falan bulamazlar. Ayrıca biz bir klan olduk ya. Sıkış tepiş yaşıyoruz işte.
Allah! İçinize sindirsin. <laughs> Çok şirin de. Bu ev benim için iyi yatırım. Kelepir yani. Deniz'le Bora benim babamın oğlu değil ki. Ha, Deniz'den babam çıksa yemem yani. O kadar samimi değiliz. Hayat böyle işte.
Nur Hayat.
Evet.
Bu tarz değilsin.
Bu tarzım.
Değilsin.
Vallahi bu tarzım.
Ama ben bu tarz değilim.
<laughs> O zaman ben de bu tarz olmayayım. Ne yapayım? Elime mi yapışır?
Ah, tarzın dibisin. Akşam çıkalım mı?
Ay akşam ben çıkamıyorum ki. Bana koyulan tek yasak bu.
Ah, bu tarz değilsin.
Evet, akşamları çıkabilen bir tarz değilim.
O zaman tarzını değiştir çünkü ben limitlerime gelmek üzereyim.
Aa, abimle gelse mi? Ha? Sohbet muhabbet olur. Arkadaş grubu gibisine birkaç ay böyle sonra biz yavaşça...
Hey, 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 okey, okey, okey. Ben akşam yemekte Bünyamin'e kız kardeşimle bir ilişkiye başlıyorum derim, oradan yürürüz.
Emir bu tarz değilsin.
Bu tarzda uzayım hatta.
Ama abim bu tarz değil. Hayırlısı.
Hadi gelin bu taraftan gel gel.
Ya bu sefer köprüyü gördüm, gelin. Hadi yakalayın şunu.
Tutun, tutun.
Nereye gitti bu? Koşun, koşun, koşun. Yine kaçırmayalım şunu. Hadi yakalayın şunu.
Tutun, tutun.
Nereye gitti bu? Koşun, koşun, koşun.
Yetti lan. Satacağım gitsin. Para her tür sosyal statüyü satın alır. Bunun dönüp dolaşıp döneceği yerde kökçü dükkanıydı belliydi bebeğim. <laughs> Ne kadar veriyor çilçillaya? Çil çil altınlar mı?
Yok. Sahte bu.
Ne?
İyi bir taklit. Çin'de yapıyorlar bunları. Yeni çıktı.
Hadi be. Sana 130 kiloluk karı bile fazla hıyar. Kaç paralık bir şey kardeş?
Sentetik bunlar. En fazla 150-200 liradır.
Emir sen ben.
He, yemek yeriz. Oradan buradan konuşuruz.
Villayı falan yani.
Villayı, onu, bunu, şunu, beni, onu, bizi.
Villadır konu. Başka ne olacak ki? Seni niye istiyor? Sen gelmesen de olur. Kasma ya.
Ben sushi yemeye geliyorum zaten. Emir de iyi çocuk ayrıyeten. Alo? Yo, 200'e de almam şeyimiz amcacığım. Oldu. Güzel bir arkadaşlık, nezih bir arkadaş grubu olabileceğini düşünüyorum abicim. Ne diyorsun?
Ha, Emir ben Bora değil mi? Üç silahşörler gibi.
Alo, ne yapıyorsun bebeğim? Hey, moralim düşük biraz. Hiç. Buluşsak mı? Neredesin?
Alo Zerrin, huzur ver, gelme. Biz çok özel bir arkadaş grubu olarak yemek yiyoruz.
Ya yapma Nur Hayat. Gelsin be.
He, gelsin de bu çubuklara çiğ balıkları şiş gibi geçirip şu mumda ızgara yapıp yesin. Biz de bir daha iyi sanatçı çıkamayalım, he mi? Ben senin ruhunu tanırım Zerrin, yaparsın.
Yapar.
Alo Zerrin. Gel gel bekliyoruz.
Ah, sert. Zerrin mi geliyor yani şimdi? Hani bir şeyler konuşacaktık? Hani entim bir ortam olacaktı?
Abim, masada 3 tane minder var, görüyorsun, yer yok. Yerime oturacak, gelmesin.
Merak etme Nur Hayat. Zerrin istenmediği yerde durmayacak kadar asil bir insandır.
Başka Zerrin mi bu ya? Hangi Zerrin bu?
O, the Zerrin.
Hoş geldin bebeğim.
Merhabalar. Oo, Emir Beyleri de buradaymış.
Ne haber Zerrin? Maalesef masada yer yok. Buranın dekorasyonu da böyle işte. Seni oturtamayacağız.
Ya bir şeyler içelim diyecektik ama... Aa, ya ayakta kalacaksın ya da yere oturacaksın. Wow! <laughs> İyi seçenekler değil. Okey, sonra kahve için anlaşalım.
Zerrin kusura bakma ya. Şu an sana karşı çok mahcubum çünkü hani ben kalkayım sen otur diyeceğim de. Ay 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 nasıl karıncalanmış. Ay Allah kahretmeye. Ay çok kötü olmuş ayaklarım.
Sizin karşınızda Zerrin İffet asla ayakta el pençe divan beklemez. Zerrin İffet siz minderde otururken asla çıplak yere de oturmaz. Zerrin İffet gerekirse kürkünü yere serer ama illa rahat bir yere yayar poposunu. Zerrin İffet işte böyle bir insandır. Ne oldu Emir? Baka kaldı suratıma.
Aha, ben soyadının İffet olmasına takıldım. <laughs> Nasıl bir dilemma diye.
Abim, sen mi aldın buna bu kürkü?
Yo. Alsam da kabul etmez ki. Pahalı hediyeler kabul etmeyecek kadar asil bir insandır o.
Yok kız, öyle bir takıntım yok. Nereden çıktı tövbe? Iy, bu ne be? Kız, çiğ mi bu? Yosun kokuyor lan. Lodos'ta saray burnu gibi kokuyor hanım. Bunu yemeye para mı veriyorsunuz? İddia falan mı? Iy, ben kalkıyorum. Duramayacağım fazla. Bünyamin beni ara sonra.
Zerrin! Kürkünü unuttun. Kaç paralık kürk kız bu? Almayacak mı?
Ha. Zerrin İffet yere serdiği şeyi bir daha asla sırtına giymez bebeğim.
İstemiyorsa ben alırım.
Al.
Ne oluyor lan? Aç açıkta değilsin, ayıp be. Burada yemek yiyorsun, gözün hala beleş kürkte. Fakir fukara birine veririm, sevaptır.
Arkadaşlar!
Ne oluyor lan? Fan club'ım gibi sürekli peşimdesiniz.
Hayvan katliamına son. Gerçek kürk giyenlere karşıyız.
Aferin size, bu zaten sahte.
Vallahi mı?
Sentetik, Çin malı. Sizin olayınız ne abi? Bir derdiniz, bir meseleniz var, saygı duyuyorum ama boya atmakla geçmez hayat. Daha büyük düşünün bebeğim. Paylaşın. Belki bir yardımım dokunur. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.